Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Gökhan. Kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum iyisinizdir. Her şey yolundadır sevgili dostlar. Geçenlerde yaptığım Instagram'daki bir ankette en çok ne istediğinizi sordum. Solo incelemesi mi, blues dersi mi, işte teorik bir şeyler mi? Ve en çok gelen cevap solo incelemesi çıktı. O yüzden ben de bugün sizler için benim için çok anlamı büyük olan bir soloyu seçtim. Metallica'dan The Unforgiven'ın solosunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi masanın üstüne yatıracağız. Nasıl yapmış, ne yapmış Kirk Hammett inceleyeceğiz, bakacağız. Bence Kirk Hammett'ın yazdığı en güzel sololardan bir tanesi. Özellikle benim jenerasyonum için de duygusal bağ olan bir parçadır. Çünkü gerçekten biz bunlarla büyüdük ve bize çok şey öğretti. Bizim yaşımızda gitar çalan, benim yaşımdaki gitar çalan dostlarım da aynı şekilde Metallica'dan çok şey öğrendik. O yüzden ben de bu parçayı sizlerle, bu soloyu sizlerle paylaşmak istedim. Belki bana yol gösterdiği gibi size de yol gösterir birçok anlamda. Solo aslında iki bölümden oluşuyor. İki solo var. Bir tane clean solo var, bir tane de drive solo var. İlk önce clean soloyu sizle birlikte inceleyeceğim. Tondan da bahsedeceğim. Nasıl bir ton kullandım, neye göre ve nasıl yaptım. Parçanın gitar trackleri YouTube'da var. Merak eden Kirk Hammett Isolated Tracks diye yazınca aslında geliyor karşınıza. Oradaki gitarı iyice dinleyerek diğer davul ve diğer enstrümanlar daha geride çünkü duyuluyor. Elimden geldiğince yakın bir ton yapmaya çalıştım. Bunun için de Neural DSP'nin Plini pluginini kullandım. Ben o plugin'i çok seviyorum. İçinde acayip güzel delay, reverb'ler var. Her tür sound alabiliyorsunuz. Çok sert soundlar da alabiliyorsunuz. Daha yumuşak soundlar da alabiliyorsunuz. Hem clean'i hem de drive kanalını aynı şekilde Gibson Les Paul'umla birlikte Plini'yi kullanarak yaptım. Ayrıca Kirk Hammett'ın bazı alışkanlıklarından da bahsedeceğiz. Neleri nasıl değiştirebileceğiniz, kendinizce yorumlayabileceğiniz ve zor gelebilecek bazı bölümleri de kendinizce daha kolay hale getirmenizin birkaç tane numarasını anlatacağım size.
Bunları hep beraber şimdi hiç vakit kaybetmeden yapalım. Haydi başlayalım. Evet sevgili dostlar. Şimdi bir kere parçamız La minör tonunda. Yani üstüne La minör pentatonik ve La doğal minör gamını kullanarak zaten çalmış Kirk Hammett bu soloyu. Hemen şöyle hızlıca bir bakalım. Hepinizin bildiği La minör pentatonik gamı 5 8 5 7 5 7 5 7 5 8 5 8. Peki doğal minör neydi? Doğal minörle minör pentatonik gamın farkı aslında sadece iki nota. Minör pentatonikte La, Do, Re, Mi ve Sol notaları varken buna ek olarak Si ve Fa'yı koyduğunuzda zaten La doğal minör gamını elde ediyorsunuz. Bu da daha dramatik, daha damar cümleler kurmanızı sağlıyor. Yani Kirk Hammett de böyle yapmış. Zaten soloya böyle bir cümleyle girmiş. Hatta girdiği cümle benim örnek olarak minör cümle kalıbına gösterdiğim bir, örnek gösterdiğim bir cümledir. Hemen bakalım nasıl yapmış. Bu arada bu sistemi kullanırken arkadaşlar minör pentatonik gamı gözünüzden asla kaybetmemeye çalışın. Yani şu kalıp, ana pozisyon dediğim kalıp gözünüzde bulunsun. Ve bunun içine sol 4 ve Si6, sol telinde 4. perde ve Si telinde 6. perde eklediğiniz zaman zaten doğal minör gamını elde ediyorsunuz. Demin de söylediğim gibi. Bu arada bu konularla alakalı çok bilginiz yoksa yine kanalımda önceki oynatma listelerine girip minör gam ve akorları nasıl solo atılır, nasıl solo çalınır 1, 2, 3 videolarını izlerseniz minör gam ve minör pentatonik arasındaki farkı ve nasıl bunları kullanabileceğinizi de öğrenirsiniz. Bilmeyen oraya dönsün. Şimdi gelelim cümlemize. İlk cümlemiz nasıl? Harika bir cümle. Bir kere kök sesi olan la'dan başlıyor. Dördüncü parmağınızı re teli 7. perdeye koyuyorsunuz. Sonra alt telde normalde 5-7 sizin minör pentatonik gamınızken buraya sol 4'e eklediğiniz zaman zaten doğal minöre girmiş oluyor Si'yi alarak. Yani Re 7, sol 4, sol 5, sol 7 yaptınız. Sonra 5'e geri döndünüz sol 5'e. 4, 5, 4, bir hammer on pull off patlattınız. Sonra biri kaldırmadan dördüncü parmağınızı re teli 7'ye koyun. Sonra tekrar 1'e dönün. Sol 4, R5, R5'e bir daha vurup R7'ye slide yapın. Böyle çok daha tatlı oluyor. İsterseniz direkt R7'de de bulabilirsiniz ama bunlar gitarist yorumu. Bunlar değiştirilebilir ufak bölümler. İkinci cümle. Kirk Hammett bu ritimsel vurguyu da çok kullanıyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 gibi bir şey yapmış burada aslında. Üçlemelerle gitmiş. Üçleme kullanmayı zaten çok seven bir gitarist. Daha önceki incelemelerimde de zaten bu konudan bahsetmiştim. Üçlemeyle arası çok iyi. Peki burada ne yapıyor? Burada Mi ve Si telini beraber boş vuruyorsunuz. Ben bunu parmak ve pena ile çekmeyi seviyorum ama pena ile direkt aşağı vuruş yaparak da bunu elde edebilirsiniz.
Mi Si'yi çektiniz. Birinci parmağınızı Si1'e koydunuz. Yine boş mi'yi çektiniz. İkisini birlikte. Bu sefer Si3'e geldiniz. Si5'e geldiniz ki mi mi oluyor zaten. Hem Si5 mi hem boş tel mi'yi vuruyorsunuz. Sonra 3'e geri döndünüz Si3'e. Tekrar 1'e geri döndünüz en başa. Yani 0, 1, 3, 5, 3, 1. En sonunda da 1'e vurup 3'e slide yaptınız. İkisini tınlatarak devam ettiniz. Sonraki cümle de aslında çok sevdiğim cümlelerden solodaki. Burada da zaten değişik bir olay söz konusu. Şimdi La minör gamında normalde fa diyez notası yok. Ama burada ne yapmış? Birinci parmağını sol 7'ye, ikinci parmağını da Si8'e koymuş. İkisine beraber vurup bir double stop gibi bunları ikişer perde kaydırmış. 9 ve 10'a. 7 ve 8'e vurup 9 ve 10'a kayıp geri çekiyorum tekrar başladığım yere 7 8'e. Geri çektikten sonra ama geri dönüşte bir daha vuruyorum penayla. Ondan sonra da işte burası. Bakın Si7'yi vurdum şimdi. Madem La minör gamında Si7 yani fa diyez notası yok. Burada nasıl kullanmış? Aslında şöyle bir şey yapmış. Burada La Dorian moduna girmiş. La Dorian modunda ne oluyor aslında? Ben şu şekilde bunları daha açıklayan bir video çekmedim ama daha sonra bunları çok güzel size açıklayacağım. Bunları hepiniz kullanmaya başlayacaksınız. Bunlarla alakalı hep sıkıntı çektim bütün çocukluğum, gençliğim boyunca gitar çalarken. Çok daha sonra bunları netleştirdim ve size de o şekilde anlatacağım. Aslında La'nın üstüne mi minör çaldığınız zaman bu bakış açısıyla bakarsanız La Dorian çalmış oluyorsunuz. Yani sadece Fa'yı Fa diyez yapmış oluyorsunuz La minör gamında. Böylelikle La Dorian çıkıyor. Burada da Kirk Hammett onu yapmış. Gördüğünüz gibi Si7 ile Sol 7'yi beraber çekmiş bulunuyor. Buradaki Si7 aslında sizi Fa diyez bastığınızda La Dorian hissiyatını veriyor. Çok mayhoş kendince bir hissiyatı vardır. Bunların hepsini detaylı daha sonra gelerek anlatacağım. Devam ediyorum. Si7, 8, 7 hammer on pull off yaptım. Sol 9'a vurdum. Tekrar Si7'ye vurdum. Sonra da Sol 7, Re 9, La 10. Aslında bu da Sol majör triadı. Yani sol majör akorunun aslında 1, 3 ve 5. sesini veriyorsunuz. Burada 3 tane yukarı pene yapabilirsiniz. Sol 7, Re 9, La 10. En sevdiğim cümleye geçiyor aslında bundan sonra. Burada da S'li başlamanız gerekiyor ölçüde. S. Burada çok blues gibi yürüyüş var duyduğunuz gibi. Peki bunu nasıl yapmış? Klasik La minör pentatoniği aslında mi bemol notasında alarak La blues gamına çevirmiş. Es verdiniz. Yani hemen girmiyorsunuz şu hareketi yaptıktan sonra. Yani şöyle düşün. Es.
Es dedikten sonra 3, 5 benim ana ön dediğim pozisyonda şu anda. Sonra birinci parmağınızı La 3'e koydunuz. La 5'e aldınız. La 6 ki işte mi bemol dediğim bu blue note. Ve La 7'yi vurdunuz. R5'ten sonra bara yapıp Sol 5'e vurdunuz. R5, Sol 5, tekrar R5'e aldınız. Burada parmağınızı şöyle yuvarlayabilirsiniz. Kaldırıp koymayın. Şu elinizin parmağınızın açısını değiştirdiğiniz zaman zaten otomatik olarak alt tele basıyor. Yani R5, Sol 5, R5, sonra tekrar R5'e vurup 7'ye slide yapıp kök sese dönüyorsunuz. Yani cümle şöyle oldu. Es. Daha sonra bundan sonra yine burada Dorian moduna girerek çalmış. Alttan Si telini 7'yi yine eklemiş. Yani fa diyezi demin bahsettiğim gibi. İlk cümle bu. Ne yapmış? C8 7 8 7 hammer on pull off yapmış. Sol 9. Sonra C7 8 ve Si 14. parmağınızla. Mi 7'yi ekledi, en alta indi. Sonra Mi 7'yi kaldırmadan buradaki önemli nokta burada Mi 7'nin tınlamaya devam etmesi. İkinci parmağınızı Si8'e koydunuz. Ondan sonra tekrar bir Mi 7 Si8'i birlikte tınlattınız ama ikisi birlikte tınlamaya devam ediyor. Zaten parçada da böyle. Orada ayrı ayrı onları basmamış. Beraber basmış Kirk. Ondan sonra ikinci parmağınızı hiç kaldırmayın ki zaten burada Si8 zaten ikinci parmağınızda ya, dördüncü parmağınızda bunu Mi 10'u ekleyin. Ve Si Mi Si aşağı yukarı aşağı şeklinde arpej yapar gibi çalabilirsiniz. Oldu. Sonra bunu hiç bozmadan iki perde kaydırın. 10, 12, 10, Si 10, Mi 12, Si 10. Ondan sonra iki tane daha kaydırın. 14, 12, 14 olsun. Aynı mantık Si, Mi, Si. Ondan sonra ikinci parmağınızı Si 14'e getirdiniz ama burada olayı biraz değiştirmiş, bozmuş. Ne yapmış? Mi 15'i eklemiş. Ondan sonra da dördüncü parmağınızla Mi 17'yi ekleyip bu bölümü tamamlıyorsunuz. Bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi zaten Si 8, 18, 2 gittim, 10, 12, 10, 2 daha gittim, 12, 14, 12 yapmış oldum. Burada ise ne yapmış? Burada işin içine do diyezi eklemiş. Do diyez de aslında normalde la minör gamında olmayan bir nota. Ve burada do diyezi ekleyerek bir absürt bir durum yaratmış ki bence çok daha hoş olmuş. Aslında şunu da yapabilirmiş ama Böyle yapmayı tercih etmiş. 14, 15, 14 ve dördüncü parmağınızda Mi 17'yi yaptınız ve clean bölümü bitirmiş olduk. Bir daha baştan bir çalalım bakalım. S. O S çok önemli. Aynen, harika bir solo. Gerçekten çok güzel yazmış. Burada dikkat ettiyseniz böyle çok şekilli bir tonla çalıyorum. Orijinalinde de öyle. Kirk Hammett buradaki clean tonu çok delay ve reverb vererek böyle derinleştirmiş, damar bir hale getirmiş. Şimdi gelelim ikinci soloya. Hadi bakalım. Ben size burada yine aynı tonda göstereceğim. Distortion'a çalmayacağım, drive'la çalmayacağım. Ama nasıl yaptığımı anlatacağım. Burada çok güzel ve klasik, çok kullanılan bir blues hareketiyle girmiş aslında Kirk Hammett. Bunu nasıl yapacaksınız? Bu çoğu gitaristin başlarda zorlandığı bir harekettir. Çift tel bükme yapıyor burada. Çift tel bükmeyi yaparken de aslında yine Dorian'ımsı hissettiriyor. Çünkü fark ettiyseniz Sol 7'ye ve Si7'ye basıyorum. Si7'nin yine benim normalde La minör gamımda yok. Ama burada birlikte eklediği zaman yine Dorian modu blues'un içinde bayağı kullanılan bir mod ve burada da aynı muhabbeti yapmış. Peki bunu nasıl basacaksınız? Şimdi çok dikkatli izleyin. Üçüncü parmağımı burada normalde Sol ve Si7'ye bara yaparsam şöyle basarım. Ama bu hareketi yapmak için biraz daha yukarıya doğru basıyorum. Sanki R telinin bakın R teli ile sol telinin ortasındaki boşluğa geliyor, gördünüz mü tırnağım? Ve 2'yi ve 1'i de aynı şekilde bakın kemiklerim, buradaki eklemlerimi şöyle büküyorum. Böyle sivri değil, bara olması için bunları iyice büküyorum. Sonra burada tırnağınız zaten yukarıda, bunu da kontrol ettiniz. İki tele birden vurdunuz, 7 7 birlikte tınladı. Sonra bunları böyle yana doğru, aşağı doğru çekiyorum. Yanlamasına aşağı doğru. Bundan iki tane yapıyor. Bazı yeni başlayan arkadaşlar bu zor gelirse şöyle yapın. İki parmağınızı basın. Ya 3-4'ü ya da 2-3'ü. Bu da olur. Ama orijinalinde tek parmakla yapıyorsunuz. Daha güzel tınlıyor. Sonra Sol 5 R7 vurdunuz. Yine ana pozisyonumuzun içinde. Sonra R telinde full bend yapıp bıraktınız. R5 La 7 La 5, birinci parmağımı La 3'e çektim. Hala minör pentatonik gamdayım. Sonra 3'ü biri kaldırmadan 3'ü La 5'e koyun. Tekrar 3'e vurun La 3'e. Sonra da üst kata mi teline çıkıp 5 3 5 yaptınız. Yine hala minör pentatonik gamdayım.
Sonra birinci parmağımı La 3'te neredeyse yarım bendten fazla büküyorum. Ve sonunu kesiyorum. Release yapmıyorum. Yani büktüm, susturdum. Nasıl susturursunuz? İsterseniz bırakırsınız, isterseniz burnunuzu değdirip susturabilirsiniz. Yani şöyle oldu. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi de burada giriyor. Bu bölüm nasıl yapıyor? Burada da Re5, Sol 5, Sol 7. Ama biri kaldırmayın Sol 5'ten. Sonra 5, 7, 9 yapacaksınız. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 diye üçlü gruplarla yine ileri doğru gidiyor aslında. 1, 2, 3 yaptı. Sonra biri kaldırmayın. 3'ü buraya getirdiğinizde 1 de 7'de dursun. Birlikte hareket ettirin. Bakın 9'a vurdum ama birinci parmağım yine 5'te 7'de duruyor. Sonra bu sefer aynı mantıkla 7, 9, 11 yaptım. Ondan sonra da yine aynı mantıkla 9, 11, 12 yaptım. Ondan sonra yine aynı mantıkla 11, 12, 14 yaptım. Ben 1, 3 parmağımı kullanıyorum ama hangi parmağınızı istiyorsanız onunla yapabilirsiniz tabii ki. Burada normalde alternatif picking yapıyor tabii ki Kirk. Ben de öyle çaldım sanıyorum ama bazı durumlarda burada legato da yapabilirsiniz. Bağlı kullanabilirsiniz eğer alternatif zor gelirse. Nasıl olacak? Sol 5'e vurdunuz, hammer yapıp slide yaptınız. Sol 7'ye vurdunuz, 9'a vurup slide yaptınız. Yani slide'larla işinizi kolaylaştırabilirsiniz alternatif çalmak yerine. 9, 11, slide 12 yaptım. 11, 12, slide 14 yaptım. Sonra burada 14'e geldiniz ya. Burası benim ikinci üçgen dediğim, aslında La minör pentatonik'teki ikinci üçgen dediğim dördüncü minör pentatonik pozisyonun içi. Kök ses La'dayım şu anda, sol 14. 14, Si 15, sol 14 yaptınız. Aşağı yukarı aşağı. Sonra yine tepedeki 3'ü kaldırmayın, ikinci parmağını Si 13'e koyun. 14, 13, 14. 1. Ve sonra tekrar ilk yaptığınızı bir daha yapıyorsunuz üçlüyü. 14, 15, 14 yaptınız ve bu bölüm burada bitti. Sonra Yine de çok kullandığım harika bir minör pentatonik cümle var burada. Şimdi bu 14'teki bu iki telli muhabbeti bitirdiniz, bıraktınız. Bu arada burada da aslında tabii sert bir ton ve humbucker'lı bir gitarla çaldığınız zaman gitarı bayağı bağırtmanız gerekiyor. Bunu yaparken de penayı ufacık tutarak aslında penaya dokunduğunuz anda etinizi de penanın ucuyla birlikte vurursanız eğer burada Kirk Hammett'ın yaptığı gibi o yapay harmonik dediğimiz scream, gitarın bağırması olayını yapabilirsiniz. Siz yapmasanız da olur. Yapa yapa alışırsınız. Sonra C20 full bend. Bu arada ana pozisyonun içine girdim. Ana pozisyonun oktavındayım. 20, 17, 20, 17, 19, 17, 19, 17, 19, 17, 20, 17. Benim ana pozisyonum oktavı burası. 5'te yaptığınız şeyi aynı şekilde 17'den de yapabilirsiniz. C20'de full bend'i yaptı. Bir tane daha yaptı. İndirip 17'ye vurdu. C telinde. Bend full. Full bend indir. Sonra Mi 20'ye aşağı geçti ve Mi 20'de bir tane çok yüksek bir full bend yapıyor. Buradaki özellik şu. Aslında bunu bakın en son sanıyorum Yavuz Çetin solosunda da Yaşamak İstemem üçüncüsünde de aynı muhabbet vardı. Full bend yapabilirsiniz ama bazı blues gitaristleri full bend'in üstüne de onun kuyruğuna biraz daha kaldırırlar. Yarım ses daha kaldırırlar ve 1,5 bend gibi bir şey yapıyorlar aslında. Burada da aslında Mi 20'de onu yapıyor. Şimdi bunu yaptınız. 3 tane bend var. Özellikle üçüncüsünü bayağı yarım daha fazla kaldırıyorum. Yani iki tane full yapıyorum. Üçüncüde yarım daha fazla büküyorum. Ondan sonra da onu bıraktıktan sonra release yaptım. 17-17'ye mi telinde vurdum. Sonra 20-17 pull off yaptım. İnce mi'de. C20'ye vurdum. Mi 17'ye vurdum tekrar. Birinci parmağımı kaldırmıyorum. Sonra C20'de yine full bend yaptım. Bu cümle de böyleydi. Bundan sonra bence en zor hareket buradaki. Şimdi bunu normalde alternative picking yapıyor ama alternative picking bunu çalışan arkadaşlara yeni başladıysanız zor gelebilir. Peki o zaman ne yapacaksınız? Şimdi önce bir normalini göstereyim. Üçüncü parmağınızı sol 9'a getirdiniz. Dördüncü parmağınızı Si 10'a. Ondan sonra 4'ü bir altı aldınız. 10, 9, 7. 4, 3 ve birinci parmaklarla. Biri kaldırmadan tekrar 3'ü koydum. 10, 9, 7, 9 oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Yine bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçlü grupları yine kullanmış. Üçlü gruplar yapmayı çok seviyor. Diğer sololarında da var. Burada da birçok kez kullandı. 10, 9, 7, 9 yaptınız ya. Sonra dördüncü parmağınızı Si 10'a koydunuz.
Sonra biri kaldırmamıştınız zaten Mi 7'de. Yine Mi 7'ye döndünüz. 1 2 3 1 2 3 şeklinde çalışın. Üçlü gruplamarla bunu yapmaya çalışın. Zor gelen arkadaşlar şunu yapacaklar. Pull off, pull off, pull off, yukarı, pull off, pull off, pull off, yukarı, aşağı, aşağı. En kolayı bu. Hatta buna isteyenler Mi 9'da da tekrar pull off yapmayı deneyebilir. Pena vurmaktan kaçınmak istiyorsanız. Üçüncü grup daha doğrusu. Yine bakın Dorian'a girdi, gördünüz mü? Si7. 8 7 sol 9, Si7 9 ve sol 7'ye pull off yapıyor. 1 2 3 1 2 3 aynı muhabbet. 8 7 sol 9 Si7 sol 9 sol 7. Yani baştan alalım. Bu bayağı çalışılması gerekiyor. Sonra burada da yine bir üçlü grupla bitirme durumu var. Sol 5 7 5 4 5 4 ve sol 2'ye geri geldi. Ve bunu yaparken de yine hammer on pull off'ları ve slide'ları kullanabilirsiniz. Bu da olabilir. Yani hammer on pull off geri çek, hammer on pull off geri çek. Bu da en kolay yolu. Ondan sonra burada da aslında bir la minör triadı var. Sürekli bunu döndürmüş. Klasik ve güzel bir hareket. La minör akorun üstüne la minör triadını her zaman çevirebilirsiniz, döndürebilirsiniz. Nasıl yapmış? Sol 14, Si 13, Mi 12 yapmış. Aslında burası la minör akorunun alt 3 teli, öyle düşünün. Önce bir sol mi si diye inmiş. Ondan sonra da tam tersi mi si sol, mi si sol, yukarı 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 diye sürekli çıkıyor. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Yine bakın üçlü gruplara geldi olay. Her neyse kaç tane yapıyor onu söyleyelim. 1 2 3 4 5. Toplam 5 tane mi si sol, mi si sol, 12 13 14 12 13 14 yapıyor. Bunu yaparken de aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı yapıyorum ben şahsen. Ama dediğim gibi size kalmış. İstediğiniz pickingle yapabilirsiniz. Neyle rahat yapıyorsunuz öyle yapın. Sonra devam ediyorum. En sevdiğim son cümle. Şimdi burada da yine ana pozisyonun içindesiniz 17. pozisyonda. 19'da full bend yaptınız. Ben ikinci parmağımı kullanmayı seviyorum. Çünkü gitarın daraldığı bir bölüm burası. Dördüncü parmağım veya 3 ile yapmayı sevmiyorum. 2 ile yapmak bana daha rahat geliyor. 19'da full bendinizi yaptınız. 1, 2, indir, 15'e, 17'ye vur. 2 full bend. Release'ten sonra 17'ye vurdum.
Sonra iki tane Si20'de full bend yaptım. Sonra en alt tele iniyorum. Mi 17. Çok kolay. Minor gamda devam ediyor. 17, 19, 20, 19, 17, 19 yaptı. Buna da bir tane 17, 19, 17, 1, 2, 1 parmaklarıyla bir hammer on pull off ekledi. Ondan sonra Si20'ye 3. parmağınızı hemen atıp biri kaldırmadan bir full bend çekmeniz gerekiyor. Gördünüz mü? Çektim ama biri kaldırmadım. Çünkü zaten birazdan yine ineceğim bire. Ondan sonra da bend'i yaptığınız uzun bir bend. Mi 17'ye vurdunuz. Si20, Si17 yapıyorsunuz. Bunu çalışmalısınız. Bend 17, 20, 17 pull off. Sonra ondan sonra da sol 19'da ikinci parmağınızda bir full bend yapıp yine 20 17 Si telinde pull off yaptınız. Bu cümleyi ezberlemeniz gerekiyor. Bitirişinde de sol telinde 19 bend yap indir, pull off, 19 bend yap indir, pull off yaparak bu cümleyi bitiriyorsunuz. Cümle bu. Sonra son cümlemiz, artık solomuzu bitiriyoruz. Bitti. Burada da yine 19'da iki tane yapıyorum. Burada aslında 19'da iki tane bend yaptıktan sonra tekrar ilk hareketteki gibi, bir önceki hareketteki gibi 17'ye vuruyor. Bend, full, bend, indir, 17. Bu sefer Si20'ye vurdu ve uzattı vibratoyla. 18, 20, 18 yaptı ki bu aslında yine minor gama girdi. Doğa minor gama. Hammer on pull off'tan sonra hemen 18'den 17'ye çektiniz, birinci parmağı vurdunuz ve Si18, 17 yaparak soloyu bitirdiniz. İşte solomuz bu kadar. Solomuzu baştan sona inceledik. İçindeki bazı durumları analiz etmeye çalıştık. Benim Kirk Hammett'ın sevmediğim gitarist olarak tek şeyi vibratosu aslında diyebilirim arkadaşlar. Vibratolarını çok ayarsız yapıyor. Bence fazla yapıyor. Ben öyle yapmadım. Çalarken öyle çalmak içimden gelmedi açıkçası. Ama dediğim gibi zevk meselesi bu, artık gitarist yorumu. Siz öyle yapmak zorunda değilsiniz veya aynısını yapın, siz bilirsiniz. Ama temel olarak burada bu kolaylaştırıcı hareketleri ekleyerek alternatif pickinginiz iyi değilse de bile Bu soloyu yine çalabilirsiniz. Hammer on pull off'lar hayat kurtarıyor. Herkes alternatif picking çalmak zorunda değil. Tabii ki çalabilirsiniz, iyi olur. Tekniğiniz açısından onu da geliştirir ama bence hammer on pull off'larla hızlandırıp sonradan öbür tarafa geçirmek hiç de mantıksız değil diye düşünüyorum. Bu soloyu böylelikle rafa kaldırıyoruz. Geçmiş olsun. Lütfen soloyu çalanlar, çıkartanlar bana yine video çekip yollasınlar. Ben onları görünce çok mutlu oluyorum. Beni tagleyin Instagram'dan bunu yaparsanız eğer. Ayrıca herhangi bir sorunuz olursa konuyla alakalı lütfen bana Instagram hesabımdan yine mesaj yazabilirsiniz. Her mesaja geri dönmeye çalışıyorum. Eğer dönmemişsem görmemişimdir ya da arkaya düşmüştür. Bana tekrar yazın. Ayıp olmaz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. İlginiz, alakanız, mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde anketler yapmaya devam edeceğim. O anketlere göre de kanala yine içerik üretmeye devam etmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizle de lütfen destek olun. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar diliyorum.